Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik. Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik. Türkiye, Türkiye sevdalarıyla.
Evet gönül dostları, Türkiye'mizin dört bir yanından bugün burada toplanan vefalı, çileli gönül dostları hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz.
Türkiye, Türkiye sevdalarıyla. Renkli halaylarda coşmaya geldik. Renkli halaylarda coşmaya geldik. Selam verip selamları almaya geldik. Selam verip selamları almaya geldik. El ele, kol kola, omuz omuza. El ele, kol kola, omuz omuza. Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik. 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 Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik.
Türkiye Değişim Hareketi'nin öncüleri, gönül dostları, sevgili dava arkadaşlarımız, bugün partimizin doğum günü. Bugün Türkiye Değişim Hareketi'nin İstanbul İktidar Buluşması'na hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz.
El ele, kol kola, omuz omuza. Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik. Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik. Türkiye, Türkiye sevdalarıyla. Türkiye, Türkiye sevdalarıyla. Renkli halaylarda coşmaya geldik. Renkli halaylarda coşmaya geldik. Selam verip selamları almaya geldik. Selam verip selamları almaya geldik.
Sevgi yolculuğumuz hayırlı uğurlu olsun. Genel Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül'ü iki bin on birde Başbakan olarak Ankara'ya göndereceğiz.
Gönüllerde olmaya geldik. Sarı gülle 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 gönüllerde olmaya geldik. Helal ekmek helal lokma diyenlerin,
Helal ekmek helal lokma diyenlerin,
hayır dualarını almaya geldik.
Hayır dualarını almaya
El ele, kol kola, omuz omuza.
El ele, kol kola, omuz omuza.
Yolumuz uzun, tırmanışımız dik olacaktır. Genel Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül'le el ele, kol kola, omuz omuza yürümekten ve tırmanmaktan yorulmayacağız. Sağ olun gönül dostları. Türkiye'nin dört bir yanından bugün buraya gelen tüm gönül dostlarımıza sonsuz teşekkür ediyor Genel Başkanımız Sayın Mustafa Sarıgül ve sizleri sevgiyle, saygıyla, dostlukla selamlıyor.
Selam verip selamları almaya geldik.
Selam verip selamları
Din, dil, ırk ayrımı yapmadan, haktan ve halktan kopmadan, yılmadan, yorulmadan, bıkmadan, usanmadan yudum yudum verdi sevgiyi. İşte o halkın başkanı, gönüllerin başbakanı. Hoş geldiniz Genel Başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik.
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 Türkiye'mizin dört bir yanından barış için, özgürlük için, demokrasi için, insan hakları için İstanbul'umuzun her köşesinden adım adım bu büyük buluşmaya katılan güzel insanlarımızı, mert insanlarımızı, yiğit insanlarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün, bugün bir milattır. Ülkemizi aydınlığa çıkaracak Türkiye Değişim Hareketi'nin cesur yürekleri, mücadele arkadaşlarım, bu büyük güne, bu güzel güne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye'mizde yeni bir sayfa açılıyor. Bugün İstanbul'dan Türkiye'mizin her noktasına yepyeni bir güneş doğuyor.
Türkiye Değişim Hareketi'nin bir tek amacı vardır. O da iktidar olmak, iktidar olmak. İnşallah, inşallah AK Parti'den mührü teslim almaktır. Değişim Hareketi iktidarında en büyük görevimiz işsiz gençlerimize iş sağlamak olacaktır. Hiç şüphem yok ki sizin sevginizle her engeli aşacağız. Hiç şüphem yok ki Türkiye Değişim Hareketi mutlaka hedefine ulaşacaktır. İktidarın mührünü AK Parti'den teslim alalım kardeşlerim. Doğulu da bizim, batılı da bizim. Camide, cemevide, kiliselerde, sinagoglarda bizim. Başı açık olan kardeşimiz de bizim, başı kapalı olan kardeşimiz de bizim. Ey Ankara'daki siyasiler, Atatürk'ten elinizi çekin. Genel Sekreterimiz sevgili Hasan Aydın ve çalışma arkadaşlarına, Türkiye'deki bütün il başkanlarımıza, il temsilcilerimize, bütün kurucu adaylarımıza, mücadele arkadaşlarımıza varlık ve bereket üzerinize olsun. Işığınız bol olsun, yolunuz açık olsun, gazamız mübarek olsun. Allah'ım sizi korusun.
Helal ekmek helal lokma diyenlerin,
Helal ekmek helal lokma diyenlerin,
hayır dualarını almaya geldik.
Hayır dualarını almaya geldik.
El ele, kol kola, omuz omuza.
El ele, kol kola, omuz omuza.
Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik.
Sarı gülle gönüllerde olmaya geldik.
Türkiye, Türkiye sevdalarıyla. Türkiye, Türkiye sevdalarıyla. Renkli halaylarda coşmaya geldi. Renkli halaylarda coşmaya geldi.